Nerede lan benim kardeşim? Verin lan kardeşimi. Çal.
Ma Durga? What is this?
Çok yanlış bir şey yaptık gibi geliyor bana. Hele bu nedir?
Radiant Kushmanda, great creator, as the flush, golden Chandraghanta, great warrior against demonkind, your third eye always watchful. Brahmacharini, before you were wed to Shiva, you went to live in the mountains, to fast and to pray, and he could not help but fall for your devotion. Katyayani, formed from the thoughts of all of us to be incarnated as the destroyer of the demon Mahishasura. Skandamata, wisdom-granting goddess of fire, your mighty son in your arms.
Ay dur. Saf mısın kızım ya? Şöyle gideceğim. Bakayım.
Pale Mahagauri, redeemer of sinners, mistress of true reality. Ferocious Kalaratri, deadly warrior, slayer of demons and death of time itself.
Ee, ne yapalım yani şimdi?
Shailaputri, how I remember that day when you stepped into the fire, and then your rebirth as Parvati, daughter of the mountain. All nature is yours, and all our powers rest within you. Siddhidhatri, divine mistress of all perfections, gifter of the eight powers, source of all the world.
Bir şey diyeceğim. Bunlar yandı mı? İyice mi yandı? Şuna bakayım.
Bu mumlarda bir şey var. Ne?
Skandamata, wisdom-granting goddess of fire, your mighty son in your arms.
Oldu. Tamam, bir. Başka bir var mı? Şu da bir. Şu bir miydi? Bu da bir. O zaman bu.
Shailaputri, how I remember Brahmacharini, before you were wed to Shiva, you went to live in the mountains, to fast and to pray, and he could not help but fall for your devotion.
Sonra bu. Tamam. Şimdi bu iki. Üç. Üç. Aa, e bunlar söndü ya. Anlamlı paragraf mı oluşturacağız abi? Bu ne, ben anlamadım ki ya. Allah Allah.
Golden Chandraghanta, great warrior against Brahmacharini, before you were wed to Shiva.
Canım Bak.
Shailaputri, how I remember that day when you stepped into the fire, and then your rebirth as Parvati, daughter of the mountain.
İki tanesi açık kalıyor. Sonraki sönüyor. O zaman ee, eşleştirme mi yapacağız?
All nature is yours, and all our powers rest within you.
Şimdi bakın. Evet. Hmm. Burada bir tane kız var. Burada bir tane bir şey var. Burada da canavar.
Katyayani, formed from the thoughts of all of us.
Yani. Hiçbir şey anlamadım ha.
Skandamata, pale Mahagauri, ferocious Kalaratri, Siddhidatri, divine mistress of all perfections, gifter of the eight powers, source of all the world.
Skandamata. Mahagauri. Siddhidatri. Belki de yanlış sırayla bastık diye mi söndü? O, o da diyor ki sekiz gücü şey diyor.
Skandamata, wisdom-granting goddess of fire, your mighty son in your arms.
Skandamata. Burada biz bir şey yapacağız ama ne yapacağımız konusunda hiçbir fikrim yok.
Ya niye böyle ya? Bu nedir ya? Tamam çok iyi. Ben şimdi buradan kaçmak istiyorum. Teşekkürler. Söylediğin her şey için. Aa, yok yok yok. Sen ne diyorsun lan bana? Sen bana ne diyorsun lan? Sen bana ne diyorsun? Ne diyorsunuz? Çiu. Çiu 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 çiu. Rastgele kaçtı. Vur. Vur. Onunu iyi vurdu. İyi vurdu. Bak bak bak. Şunu bak gülüyor bana bir de şerefsiz. Bak görüyor musun? He. E şuradan birini seçseydik. Aa seçeceğiz mi lan? Bir saniye. O zaman bunu seçiyorum.
Katyayani, formed from the thoughts of all of us to be incarnated as the destroyer.
Sen ne atıyorsun lan bana uzaktan bir şeyler ha? Ne atıyorsun lan? Sen bir git. Çekil lan. Da, vur, atma lan tekme. Ay! Oh shit, oh shit, oh shit. Burada da yuvarlanma şeyimiz var. Kaç bir daha kaç, bir daha kaç, bir daha kaç, bir daha kaç. Bir daha kaç. Sen bitti. Sen gel bakayım, sen gel bakayım, gel bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel lan gel lan gel lan. Tamam. E ne oldu şimdi? Boş bir şeydi gibi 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 ama.
I wonder sometimes that perhaps you may have fallen in love with the human race.
Şöyle.
Civilizations rise and then they fall.
I will not see the demons win, nor the twisted mystic who leads them. What he did to Bhumi Devi was a terrible thing. Who knows what Mahabalasura plans now?
I hope that they do not break your heart.
Ay sen nesin? Ay sen nesin lan? Canavar mısın? Sen nesin lan? Nesin lan? Sen nesin lan sen? Hop.
Çekirgeye benziyor. Güzelmiş. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü şu anda. Bütün çekirgeler geliyor. Ay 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 canım bitiyor, canım bitiyor, canım bitiyor, canım bitiyor, canım bitiyor, canım bitiyor, canım bitiyor. Sen git, sen git, sen git. Hop, hop iki canım kaldı. İki canım kaldı. Yapamayacağım, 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 yapamayacağım. Bunlar nereden geliyor böyle? O canım artıyor lan. Seni, seni gebertirim ben. Sen kimsin? Vur vur vur. Başka çıkmasın bak. Evet. Tamam, çekirgelerle de savaştık. Şöyle ben uzaktan bakacağım. Go şimdi. Go go go. Buradan çıkacağız diye düşünüyorum. Aha. Sol. Ay. Gene canavarlar mı gelecek? Yeter savaşmak yordu beni, yordu yordu.
Ma Durga is with me.
Eyvah. Eyvah. Canım benim azalıyor şu an. Ananı. Öbürü nerede? Öbürü öldü mü? Oh. Şuradan çıkacağız. Geldi gene. Geldiler gene. Geldiler gene. Ne oldu lan? Hemen öldü lan bunlar. Yes. Ses ne? Go. Atlarım aşağı. Bu ne bu? Aa. Nerede lan bizim kardeşimiz? Nerede lan? Aa, ben kontrol etmiyorum.
The carts. I can't get down there. Golu!
Bağırma yerimizi.
Golu! I'm coming!
Geliyorum, sen bekle. Dur, nasıl geleceğiz lan? Dur şuradan gel bakayım. Bekle geliyorum. Golu bekle geliyorum. Ay gelemeyeceğim galiba. Oha oha oha. Yuh. Bu ne?
Buradan iniş yok mu ya? Şuradan atlamak istiyorum ya. Atla lan. Böyle. Abi bir anda bir sardılar. Kaçsak peki? Kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç kaç kaç. Go go go, kaçalım kaçalım kaçalım. Beni bırakın. Lan oha o ne ya? Yengeç misin lan sen? Of. Bir vuruyor ki bana. Hadi hadi vur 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 vur. Vur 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 vur. Sen orospu çocuğu. Küfür ettik.
Was that your best?
The fortress of Jedar, built by the humans and fought over by demons until the Great Sundering.
Oo. <laughs> Bence böyle demeseydin iyiydi. Gene geliyor buralara bir şeyler. Hadi gelin hadi. Hop hop hop. Aa! Oha! Verin şuna! İblisler!
The defenses are strong.
Lan onun...
More and more creatures face them. Does he make the hollow?
Of. Kim gülüyor lan bana? <laughs> Lan bana biraz güldüler. Neyse canım fulldür diye şu an düşünüyorum bence. Şu tarafa mı gitmiştik? Abi bu nedir ya? Bir de diyor elinizden gelen bu mu? Al gördün elinden gelenleri. Havalanma kızım öyle hemen. Allah Allah. Ama akrep fenaydı. Hadi gelin bakayım. Şuradan hemen ben kaçsam. Ben kaçma. Bak hemen vuruyorsun ya. Vuruyorsunuz. Gel. Gel. Sizi, sizi mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim. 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 Gel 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 gel. Aa, kaçın! Kaçın! Gel gel. Ay, yanlış yere vurduk ya. Baş saf ya. Hop. Gel gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Gel bakayım. Gel gel.